Hamile Japon balıklarını anlamak için dikkat etmeniz gereken belirtiler. Karnın şişmesi. Hamile olan bir Japon balığı genellikle karnı şişmiş görünebilir. Karın bölgesi normalden daha dolgun ve yuvarlak bir şekilde belirginleşebilir. Yem alma davranışı. Hamile balıklar genellikle yem yeme konusunda daha seçici olabilirler veya normalden daha az yem alabilirler. Yüzgeçlerde değişiklikler. Hamilelik ilerledikçe, dişi Japon balığının yüzgeçlerinde bazı değişiklikler gözlemlenebilir. Özellikle anal yüzgeç, arka yüzgeç genişleyebilir ve diğer yüzgeçlerde de belirginleşmeler olabilir. Saldırganlık veya izolasyon. Hamile dişi balıklar, diğer balıklara karşı daha saldırgan veya daha izole olabilirler. Yavru balıkları korumak için böyle davranabilirler. Hareket ve davranış değişiklikleri. Hamilelik ilerledikçe, dişi balık hareketlerinde ve davranışlarında değişiklikler gösterebilir. Yuva hazırlığı veya yavru koruma amaçlı davranışlar sergileyebilirler. Gözle görülür yavru varlığı. Eğer balığın karın bölgesi belirgin şekilde şişmişse ve balık yüzeye yakın bölgelerde yavru taşıyorsa, hamile olduğunu söylemek daha kolay olabilir. Japon balıklarının üreme süreci ve hamilelik. Üreme dönemi. Japon balıkları doğal olarak üreyen canlılardır. Dişi ve erkek balıkların üreme dönemine girdiğinde çiftleşme ve yavru üretimi gerçekleşebilir. Yumurtlama ve döllenme. Dişi Japon balığı, yumurtlamak için uygun koşullar sağlandığında yumurtalarını bırakır. Erkek balık da bu sırada spermlerini yumurtaların üzerine bırakarak döllenmeyi gerçekleştirir. Bu süreçte genellikle erkek balık dişiyi kovalayarak veya yüzgeçleriyle ona temas kurarak çiftleşme davranışları sergiler. Yavru taşıma. Dişi Japon balığı döllenen yumurtalarını karın bölgesinde taşır. Hamilelik dönemi boyunca karınları şişer ve yavru balıkları taşır. Hamilelik süresi genellikle iki ila dört hafta arasında değişebilir. Yavru doğumu. Doğum anında yavrular, dişinin vücudundan serbest bırakılır ve akvaryumda serbest yüzmeye başlarlar. Yavru bakımı. Yavruların doğumu sonrasında, dişi Japon balığı genellikle yavruları korumak ve beslemek için çaba gösterir. Ancak bazen yetişkin balıklar yavruları yem olarak görebilir, bu yüzden yavruların güvenliğini sağlamak için önlemler almak önemlidir. Sonuç olarak, Japon balıklarının üreme süreci ve hamilelik dönemi oldukça ilginç bir doğal olaydır. Eğer balıklarınızın ürediğini veya hamile olduğunu düşünüyorsanız, uygun koşullar sağlayarak ve gerekli bakımı yaparak yavru balıkların sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz.